Siz görüyorsunuz ki Yunaniler veya Rumlar hiç şey yok. E, Pantolon giymiyor. Evet. Ondan sonra biz giderken ben bazı beyleri e, gösterdim. Ama e, biliyor musunuz e, İran çok hayvanat var. Vahşi hayvanlar. Ve bu dağda mesela kaplan var. E, on yıl önce bir tanesi Şiraz'a gelmiş ve herkes onu e, korkuyordu. Ve Şi, e, Şiraz pazarında e, aslan, küçük aslanlara satıyorlarmış. Ama şimdi e, yetmiş yıldır biz hiç e, aslan görmemiş.